Muhterem hocam, dinin birçok alanda bazı meşakkatleri dikkate alarak tanıdığı ruhsatlar var. Bunların en başında da başta namaz ibadeti olmak üzere diğer ibadetlerde de birçok kolaylığın sağlandığı bir hakikat. Bunlar ayet-i kerimelere, hadis-i şeriflere yer yer konu oluyor. Namaz ibadetinde esas olan aslında tabii ki ibadetin kıyamıyla, rükûsuyla, oturmasıyla tamamının Allah Resulü'nün bize öğrettiği şekliyle yapılmasıdır. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunların yapılamayacağı durumlar için şöyle bir ifade kullanıyor mesela. Buyuruyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, sizden ayakta kılmaya gücü yetmeyen oturarak kılsın. Oturarak kılmaya gücü yetmeyen uzanarak kılsın diye bir taksimatta bulunuyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Hastalığımızı dikkate alarak ve bunu vicdanımızda kesin olarak, emin olarak, yani bu kişinin kendi vicdanına kalmış bir şeydir. Hastalığının o ibadeti ruhsatlarla kılınabilecek düzeye taşıyıp taşımayacağına elbette kişi kendi karar verecektir. Dolayısıyla biz hesabımızı yapacağız. Eğer rükûsuyla, secdesiyle, kıyamıyla bir namaz kılacak, zahmeti de olsa az bir şey, tamamını yapabilecek bir namaz kılabiliyorsak onu önceleyeceğiz. Evet. Bunu yapamadık. Ne kadar fazla rükün yerine getirebiliyoruz, bunu önceleyeceğiz. Bunu yapmaya çalışacağız. Diyelim bunların hiçbirisi el vermedi. Oturarak olabilir, uzanarak olabilir, tabure üstünde olabilir. O yolları tükete tükete, tükete tükete bu şekilde kılmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak kolaylaştırma ilkesi sadedinde inşallah ibadetlerimizi kabul edecektir.